Büyük orta küçük tabak challenge'ına düştünüz. Peki ne aldınız? Vay canına, bu Kinder Sürpriz. Vay canına Stephanie, kocaman bir çikolatalı yumurtan var.
Oh.
Hmm, neden bende bu kadar küçük? Tamam neyse, yine de hala lezzetli. Oh, hayır, olamaz. Bu çikolata falan değil. Bu gerçek. Korkunç Bobby, hadi. Hmm, şimdi öğreneceğim. Umarım çikolatalıdır.
Awesome!
Hmm, hemen denemeliyim. Vay canına, içinde iki tane çikolatalı yumurta var. Onlarla başlayacağım.
Oh no!
Oh hayır, neden onlar gerçek? Bu da mı öyle? İğrenç. Hmm, bendekinin de içinde çiğ yumurta mı var? O zaman ben de civciv almak istiyorum. Bobby dikkatimi dağıtma. Ben civciv yetiştirmeye çalışıyorum. Ah, hazır. Orada kim cıvıldıyor? İşte buradalar. Baksanıza civcivlerim. Ne kadar güzelsiniz. Ben birkaç güzel civcivin annesiyim. Sana ne isim vereceğim yavrum? Kapağı kim açacak? Angie hadi. Ne oldu sana? Oo, orada kötü kokulu bir şey var sanki. Angie söylemek istemiyor. Belki Stephanie söyler. Ay, iğrenç. Bunu nasıl yiyebilirsiniz? Oo, berbat kokuyor. Peki Angie'de ne var? Oo, korkunç ve iğrenç bir şey. Olamaz kabus. Bende ne var? Oh hayır, tabağımda kocaman bir kaka var. Hmm, bunun tam olarak ne olduğunu anlamak için denemeliyim. Bir dakika, bu Nutella. Evet, çikolata. Vay canına, ne kadar lezzetli. Kontrol edin. Hadi inanmıyorsunuz, ben de yiyeceğim. Burada da Nutella var. Şimdi de yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Hmm, bu gerçekten Nutella mı? Tabii ki. İşte bunu yapabilirim. Olamaz. Ay, yine de bir dakika. Bu tatlı Nutella'ymış. Tamam, kesinlikle hepsini kendim yemeliyim.
Hey!
Oh, Stephanie haklıydın. Bu çikolata. Angie, oley. Hadi çikolatayı al.
Cool!
Ee, iğrenç ama bir dakika, bu gerçekten Nutella. Hadi birlikte yiyelim. Ee, iğrenç. Balıktan çok kötü koku geliyor. Tamamdır, ilk Angie yiyecek. Ben mi? Ama çok kötü kokuyor. Ağzındaki tattan midem bulanıyor. Ee, korkunç. Ama ben bitirdim. Şimdi Bobby. Oh, ben hiç hazır değilim ama belki Nutella'nın yaptığı gibi işe yarayabilir. Görünüşü güzel değil ama belki tadı güzel olur. Ama korkunç kokuyor. Hadi tadına bakalım. Hadi yaşa balık.
Stephanie, neden seviniyorsun? Kendinkini ye. Balığı mı? Ama o zaten çok kocaman. Gerçi bir fikrim var. Ben aşçılık kursunu bitirdim. Şimdi hepsini paramparça yapacağım. Ve lezzetli bir şekilde pişireceğim. Ve sonra yiyebilirim. Balık parçaları inanılmaz olacak. O Stephanie bizimle paylaşmak istemiyor mu? Acıktık. Vay canına, ne güzel bir balık. Denemek istiyorum. Harika kokuyor. Yemekleriniz nerede? Üçe kadar sayın. İşte buradalar. Siz nachos seviyor musunuz? İzleyiciler yorumlara yazın. Nachos'u sever misiniz? İşte Bobby, Angie ve Stephanie çok seviyor. Bobby, en küçüğüne sahip olduğun için üzülme. O hala çok lezzetli. Siz konuşurken ben neredeyse bitirdim. <laughs> Nachos'un neden bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Hadi başla Bobby. Küçük nachos'umu yiyebilirim. Evet, onu çabucak bitirdim. Tadını bile hissetmedim. O dişlerimde bir şey kaldı. Stephanie, hadi biraz paylaş. Daha neler Angie'den iste. Ben de zaten çok az. Aynı zamanda biriyle paylaşamam. Ay, lezzetli bir şey. Angie, lütfen. Hayır, sadece benim büyük kocaman nachosum. Hepsini yiyeceğim. Al bakalım. Ah, Angie, bu senin aç gözlülüğün için. Bayıldı. Tatlı rüyalar. Size kırmızı biber verildi. Aman tanrım, nasıl yiyeceksiniz? Bobby, bir şey mi düşündün? Senin küçücük acı biberin var. Belki ondan yanmazsın. Şimdi öğreneceğim. Ee, bu iğrenç bir şey. Yanıyor, ağzım yanıyor. Aa, seni kurtaracağım. Hayır, ben kurtaracağım. Aa, kendim kurtaracağım kendimi. Ah, daha iyi oldum. Önce sıra sende. Benim mi? Çünkü ağzım yanacak. Deneyeceğim ama birazcık. Aa, hayır. Her şeyim yanıyor.
Oh, man!
Oy. Stephanie çok şanssız. Koşalım. Umarım yanmam. Dur bir dakika. Bu ne böyle? Skittles mı? Kocaman kırmızı biberin içinde Skittles mı var? Vay be, nasıl da lezzetli. Çocuklar geri gelin. <laughs> Hepsi gitti. Bu sefer ne alacaksınız? Vay canına, bu bir karpuz. Stephanie birkaç tane küçücük karpuz almış. Bu çok tatlı. Angie kocaman bir karpuz almış. Bunu yiyebilecek misin? Ama Bobby'ye orta bir karpuz verildi. Ama onu kesmek istiyor hemen. O, onun tadını bilmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi gereksiz her şeyden temizleyeceğim ve yiyeceğim.
Ha, baksanıza. Bir testere böyle havalı bir araçtır. Aha, böyle küçük bir karpuz aldığıma sevindim bile. Çok havalı. Kabuklu bir karpuz. Oh hayır, karpuzumu paramparça ettim. Pekala, onun hassas yeri nerede anlamalıyız. Burada değil. <laughs> İşte burada. Kia! Ah, sıkıştım. Yardım edin. Oh, şimdi çıkaracağım seni. Oh, hiçbir şey işe yaramıyor. Stephanie, ne yapacağız? Bir şeyler bulmamız gerekiyor. <gasps> Tabii ya önce kafanda karpuz çok yakışıyor sana. Üzgünüm ama bunu yapamayız. Ha, çok tatlı. Paltoda karpuz. Vay canına, bu brokoli korkunç bir şey. Bobby, neden bu kadar seviniyorsun? Bobby çok tuhaf. Kimse brokoliyi sevmez. Çünkü küçük bir dilim var, o yüzden korkmuyorum. Hayır, berbatmış. Ne gülüyorsunuz? Ee, şimdi bunu yiyeceksiniz kendiniz. Hadi Stephanie, devam et. Ee, bu brokoli ne kadar da iğrenç. Bana kabuslarımdaki yeşil canavarı hatırlatıyor. Ee, berbat bir şey. Yiyemem bunu. Aa, Bobby, üzgünüm. Aa, bunu ben mi yaptım? Brokoli güzel olabilirmiş. Hatıra olarak saklayacağım. Ben de şimdi brokoliyi iki saniyede çözeceğim. Aa, nasıl olmuş saçlarım? Tatlı mı? Pekala, çabuk yemeliyim. Hmm, çok iyi kokuyor brokoli. Ona bayılırım.
Amen.
Bana neden böyle bakıyorsunuz? Brokoli harikadır. Ben havalıyım. Vay canına, bu sefer ne aldınız?
Oh.
Hepiniz küçük bir Oreo mu aldınız? Onunla ne yapacaksın Stephanie?
Hey.
Büyütücü bir blasterim var. Şimdi ona doğru boyutu vereceğiz. Yaşasın. Stephanie, ben de deneyebilir miyim? Yaşasın. Şimdi kendime de kocaman Oreo yapacağım. Ha, biraz daha istiyorum. Biraz daha yapabilir miyim? İşte bu benim için. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına. Çok sevdim. Lezzetli bir Oreo. Harika bir fikrim var. Ben de Oreo'yu büyütebilirim. Şimdi dünyanın en büyük Oreo'sunu yapacağım. Daha fazlası.
Yes!
Ay, nerede Oreo'm? İşte böyle oluyor. Orta boya razı olmalıydın. Oh hayır, üzerime kocaman bir Oreo düştü. Beynime vurdu. Kızlar, acele edin.
Pekala. İlk önce makarna istiyorum. Baksanıza. Kolay. Ah, bunu yapabilirim. Makarna mı? Pekala. Tamam, onları pişirmem gerekiyor. Hepsini tencereye atacağım. Ama sığmıyorlar. Hmm, tamam, sadece sokmalıyız. İşe yaramıyor. Hmm, belki de bu kaşıkla. Bu da ne böyle? Tamam, şimdi onları kıracağım. İşte böyle alın. Ah, ne yapıyorsun? Ocağı bile açmadın. Ve sakin olalım. Bana bak. Makarnayı sıcak suya indiriyorsun. Yakında kendileri yatarlar. Her şey çok basit, görüyor musun? Evet, gerçek makarna mağaza makarnasından yapılmıyordur. Ona ihtiyacım olacak. İçinde küçük bir çukur yapacağım. Ve oraya iki yumurta kıracağım. İşte böyle. Şimdi hamuru yoğurmamız gerekiyor. Ve biraz da gıda boyası. İşte benim özel siyah hamurum da burada. Şimdi üzerini kapatacağım ve şişmesine izin vereceğim. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi onu iyice açmamız gerekiyor. Tamamdır. Ve pizza bıçağıyla ince makarnalar yapacağım. Sadece birkaç dakika kaynatacağım ve özel mavi makarnam hazır. Harika görünüyor. Müthiş. Buraya ahtapot ekleyeceğim. Güzellik. Ne? Ketçap mı? Makarnaya mı? Siz ne yapıyorsunuz? Ah, tamam, bu ne?
Al, al, al bakalım. Ups, kaşık bükülmüş. Aa, çatal işe yarayacak. Şimdi makarnayı tencereden kazıyacağım. Büyük anne böyle olması gerekiyor mu? Hayır mı? Biliyordum. Bu ne kadar zor ya, aptal makarna. Ne yapacağım? Ha tabii ya. Hazır noodle. Açacağım. Sosu ve baharatları dolduracağım. İşte böyle. Ve sadece kaynar suyla dolduracağım. Şimdi üstünü örtmeli ve beklemeliyiz. Hepsi bu kadar ve hazır. Çabuk dene Stacy.
Bu ahtapotlar mı? Aa, deneyeceğim. İğrenç. Bunu yemeyeceğim. Ama bu daha iyi görünüyor. Bakalım. Hmm, nefis. Bu benim en sevdiğim demlenmiş noodle mı? Onu çabucak yemek istiyorum. Ah evet.
Aa, bir dakika. Ne kadar acı. Ama hoşuma gitti. <laughs> Bu noodle en iyisiydi.
Ben kazandım mı? Yaşasın!
Pekala. Şimdi bu cipsleri istiyorum. Bunu halledebilir misiniz?
Ah kolay. Büyük anne her şeyi yapabilir. Seni izliyorum şef. Ah sorun ne? Endişelenme, büyük annen şimdi harikalar gösterecek. Önce patatesleri soyuyorsunuz. Sonra ince dilimlere kesiyorsunuz. Ve şimdi dilimleri tereyağı bir tavada kızartmanız gerekiyor. İşte böyle. Aklında kaldı mı? Anladım. Şimdi temizleyeceğim. İşte böyle. Şimdi keseceğim.
Awesome!
Ve daha fazla yağ ihtiyacımız var. Bol bol ekleyelim. Hemen tam ateşte. Ay, yağ sıçrıyor. Neyse kalkanım var. Cips pişirmek çok eğlenceli.
Ah, benimkiler hazır. Deneme için bir tane. Ah evet, tam gereken mis. Şefimiz ne yapıyor? Bende her şey çok ciddi. Cipslerim tortilladan olacak. Şimdi onu üçgenler halinde keseceğim ve şimdi bir tavada hazırlayacağım. İşte böyle. Cipslerim hazır. Şimdi onlara peynir eritmemiz gerekiyor. Tabii ki brülörümle yapacağım. Hmm, güzellik. Onları peynirle kaplayacağım. İşte böyle. Ve süslemek için biraz misket limon. Neye bakıyorsunuz? Cipsler de restoran seviyesinde olabilir. Hey, orada bir şeyler yanıyor sanki.
Aa, hayır, cipslerim yanıyorlar. Onları derhal kaldırmamız gerekiyor. Neden ya? İyi olmuş sanki. Tadına bakmak ister misiniz? Tamam, şimdi onları peynir tozu ile dolduracağım. Evet. Ve daha çok. Şimdi deneyebiliriz. Hmm, bakalım. Tamam, biraz fena olmuş. Belki Stacy sever.
Ben de cipslerime sadece tuz serpeceğim. Hazır. Yemek zamanı Stacy. Afiyet olsun.
Come on! What?
Pek iyi görünmüyorlar. Tamam, şansımı deneyeceğim. Ay, tamamen berbat. Ama bunlar çok daha iyi. Hmm, çok lezzetli.
Cool!
Aa, bunlara ne olmuş? Bu patates bile değil. Hayır, teşekkürler. Büyük anne cipsin hepsinden daha iyi.
Yaşasın, büyük anne kazandı.
Şimdi ben marshmallowlu kakao istiyorum. Size güveniyorum.
Hadi önce sütü bir tencereye dökeceğim. Ve oraya kakao tozu ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Şimdi de gizli madde çikolata. Onu da tencereye koyun ve tekrar karıştırmamız gerekiyor. İşte böyle doğru bardağa ihtiyacımız var. En sevdiğim, en iyi büyük anne, gördünüz mü? Evet. Şimdi kakaoyu dikkatlice bardağa dökeceğim. Ne kadar lezzetli, özel tarifim.
Benim sıcak çikolatam da neredeyse hazır. Bir bardağa dökeceğim ve üzerine yumuşak bir marshmallow tabakası. İşte bu. Üzerine de sadesinden. Birazcık da gökkuşağı pasta süsü ve muhteşem resmen. Sakin ol büyük anne.
Oo, benimki de neredeyse hazır. Şimdi onu krem şantiyle dolduracağım. Süper lezzetli. Daha fazlasını eklemeliyiz. Biraz daha marshmallow ve tabii ki bonibon. Evet, şimdi Oreo kurabiyesi ve bir sürü çikolata şurubu. Tabii ki tatlı pipetler ve şeker bombam hazır. Al bakalım Stacy.
Vay be, işte bu çok havalı görünüyor. Çok lezzetli. Ve daha birçok farklı eklenmeler var.
Awesome!
Evet. Büyük annede ne var? Hmm, fena değil. Ama kesinlikle vay be de değil. Üzgünüm. Burada ne var? Hmm, lezzetli. Marshmallowlar da iyi. Kim kazanmalı acaba? Yine de ilk kakao en iyisiydi.
Oh, hadi ama gördünüz mü, ben kazandım.
Gerçek bir pasta yapabilir misiniz?
Pasta mı? Evet, çok kolay. Şimdi kekleri kremayla ısıtacağım. Her katmanını. Şimdi onu bir kalp haline getirmeliyiz. Güzellik. Şimdi Kit Kat bana yardım edecek. Her bir çubuğa krema uygulayacağım ve onlardan kenarlar yapacağım. Üzerini de şekerlerle kaplayacağım. İşte bu benim tarifim.
İlginç tabii ama ben vazgeçmeyeceğim. Şimdi kekleri kesip onlara ihtiyacım olan şekli vereceğim. İşte böyle. Bir kemerim oldu ve şimdi onu renkli bir kremayla gökkuşağına dönüştüreceğim. İşte böyle. Bulut ekleyeceğim. Ayrıca ona böyle güzel bir yüz yapacağım. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Keklerim zaten kremayı yüzde yüz içine çekmiş. Şimdi havalı bir şey yapacağım. Hmm, plastik bir silindir yerleştirdim. Karamelleri eriteceğim ve hepsini içine dökeceğim. Oraya biraz pasta süsü ekleyeceğiz bu arada. Şimdi silindiri açıyorum. Evet, karamel şimdi tüm pastayı kaplayacak. Şuna bakın ne kadar güzel. Vay be, Stacy buna bayılacak.
Vay be, ne güzel bir gökkuşağı. Tadına bakalım. Ayrıca çok lezzetli.
Oh, really?
Aa, bu pasta da şekerden yapılmış. Ne kadar havalı. Hmm, parmaklarınızı yersiniz resmen. Bu ne peki? Berbat görünüyor. Evet, tadı da kötü. Hayır, istemiyorum. Bu sefer gökkuşağı kazanıyor. Aferin şef. Sonunda hak ettiğim gibi takdir edildim.
Ne küçük bir kaktüs. Oh, ama en büyüğü gibi keskin. Çok acıttı.
Ama ben bu kadar kocaman kaktüs aldım. Hayır, kocaman değil. Yanlışsın. En büyüğü bende. Onu nasıl yiyeceğim?
Hadi Lili, başaracağına inanıyorum.
Ben bunu başarabilirim ama önce sen.
Hmm, bununla bir şey yapmalıyım. Onu yemek istemiyorum böyle dikenli. Hmm, sanırım bir fikrim var. Tam gereken maşa yardımcı ediyor bana. Önce burayı temizledik ve şimdi yiyebiliriz. Baksanıza tadına baktım. Aa, ne kadar iğrenç ve çok acı. Oh, tamam, hayır yemeyeceğim. Hadi şimdi senin sıran.
Yes! Sanırım başka seçeneğim yok. Ama benim bir fikrim var. Evet, şimdi bu kaktüsü nasıl göstereceğim? Ve hiçbir diken beni korkutmuyor. İşte böyle bir kaktüs gördün mü? Benimle şaka yapılmaz. Artık bunu yiyebilirim. Teşekkürler çocuklar ama yine de korkuyorum biraz. Hiç iştah açıcı değil. Ee, evet, tadı şekerden çok kötü, acı bir şey. Ama pes etmiyorum. Hayır, artık yapamıyorum.
Hadi yapabilirsin. Hepsini yemelisin.
Ama hiç istemiyorum. Hiç iştah açıcı değil. Aa, tamam, güçlüyüm, başarabilirim. Aa, bunun lezzetli bir şey olduğuna ta hayır. Çalıştım ama yapamadım. Artık yapamıyorum. Senin sıran Lili. Uf, tamam. Ben de bunu yemek zorunda olduğumu neredeyse unutmuştum. Aa, bunu kullanacağım. Mike'ın cımbızını. En önemlisi acele etmemek. Birer birer götüreceğim.
Aa, bu çok uzun sürecek. Sanırım süreci nasıl hızlandıracağımı biliyorum.
Ya sorun ne? Buna ihtiyacım yok.
Pekala, bekleyeceğiz.
La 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 la. Dikenleri koparıyorum, çıkartıyorum. Kaktüsün böyle tatlı olması için. Ay, çok eğlenceli olacak, pürüzsüz olacak.
Tamamdır. Böyle acele etmeyerek yavaş yavaş yapacağım. Çok az kaldı. Sonunda başardım. Çocuklar baksanıza. Of, uyumuşlar. Neyse. Bakalım seni nasıl yiyeceğiz. Ve bir tane koparacağım. Hmm, fena kokmuyor aslında. Tadına bakalım. Aa, hayır. Berbat. Tadı çok kötü. Kokusu daha iyiydi. Onu atmalıyım. Hmm, çocuklar hala uyuyor mu? Bu çok güzel. Bu korkunç tatlı kaktüsten kurtulacağım.
Oo, bu ses de neydi?
Aa, bilmiyorum. Bir şey duymadım. Aa, ne küçücük bir noodle. Jenny'de daha çok. Vay canına, Mike'da gördün mü ne kadar var?
Lily, belki önce sen başlıyorsun.
Pekala, hadi bakalım. Noodle'ım o kadar az ki onu böyle parmaklarımla yiyebilirim. Hmm, çok iyi çiğnedim ve aa, sanırım şimdi yanacağım. Bu çok acıymış. Aa, hayır, yardım edin. Oh, geçti sanki.
Aman tanrım, bu çok acı. Hadi Jenny sen dene.
Ah, bunu nasıl da yemek istemiyorum. Acı ama çatallarla kullanacağım. Aa, böylesine ellerimle yiyemem. Tamam, ağzıma koyuyorum. Hepsini böyle bir kere de yiyeceğim. Bana bol şans dileyin. Hepsini koydum ve çiğniyorum. Aman tanrım. Ay, şimdi her şeyi çiğneyeceğim. Hayır. Yine acı. Olamaz. Yardım edin.
Jane, bizi şimdi yakacaksın. Dur.
Oh, aman tanrım. Galiba geçti. Ah, çok iyi ferahladım. Tamamdır Mike, şimdi senin sıran.
Aman tanrım, hayır, burada çok fazla acı noodle var. Hepsini yediğimde bana ne olacağını hayal etmekten korkuyorum. Aa, sanırım başlıyor. Yanıyorum. Jenny, acilen yardım et. Bana suyunu ver.
Aa, her şey hazır. Lily, al şunu. Arkadaşımıza birlikte yardım edelim.
Oh evet. Su çok iyi. Yardım etti. Teşekkürler kızlar. Ama önümde hala bir kova noodle var. Hepsini yemeliyim. Oh, hayır. Yine yanıyorum. Kızlar teşekkürler.
Kesinlikle buradayız. Hiç korkma. Aa, dur.
No!
Oh, hayır, suyumuz bitti. Ne yapacağız?
Oh no!
Aa, çok acı. Yakıyor beni. Hayır, bunu yapamam. Oh, çok acı. Oh, çok iyi olmadı. Pardon kızlar.
Ay şu tatlı Nutella'ya bakın.
Benim Nutella'm daha çok bu arada. Ah, duyacağım galiba.
<laughs> Siz bende olana baksanıza. Kocaman Nutella kavanozu, çok mutluyum. Ben başlayacağım. İlk önce yemek için çok sabırsızlanıyorum. Hmm, sanırım nasıl yiyeceğimi buldum. Bu küçücük mutfağım bana yardımcı olacak. Bu küçük tavada küçük tostları kızartacağım. İşte böyle hazır. Ne kadar lezzetli. Tostlar harika görünüyor. Müthiş tostlarımın üzerine müthiş Nutella'yı süreceğim şimdi. Aa, tamamdır, başlıyoruz. Aa, ağzım sulandı.
Nice.
Tamam canım tost, hadi ağzıma gel. Hmm, ne kadar lezzetli. Bir tane daha istiyorum. Ve bir tane daha ve bir tane daha, daha fazlası. Çok lezzetli. Uf ya, Nutella'm bitti. Çok üzüldüm. Tamam, ne yapabilirim artık? Şimdi sen Mike.
Seve seve. Şimdi kavanozu açıp Nutella'yı lezzetli şekilde yiyeceğim. Tabii ki parmağımla. Her zamanki gibi böyle daha lezzetli. Özellikle Nutella bu kadar çok olduğunda. Oh, hiçbir parmağım ondan kaçamaz.
Evet Mike.
Hepsini yemek zorundayım son damlasına kadar ama elim sıkıştı.
Ha, sana yardım edebilirim.
Oh Lily, oh, teşekkürler Jenny. Böylesi daha iyi.
Okay.
Ve kavanozu da çıkardım.
Let's go.
Tamam Jenny, senin sıran.
Ah, sonunda ben tadına bakabilirim. Bunu çok bekliyordum. Gel bana tatlım. Hmm, ne kadar leziz. Ben de Nutella'ya bayılırım. Ama böyle bir kavanoz için gereken kaşık gerekiyor. İşte bu kocaman. Harika. Şimdi her şey mükemmel. Çok şanslıyım.
Ne kadar iştah açıcı yiyor.
Tamam, sanırım bu yeterli değil. Kepçe istemiyorum. Hepsini böyle doğrudan ağzıma dökebilirim. Aa, bunu hemen yapmalıydım. Ne kadar lezzetli. Tamam, sanırım artık doydum.
O ne kadar kirlisin. Şuna bakın, mini kola.
Ne var ya, ben de kocaman. Hayır çocuklar, kocaman ben de. Hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Let's go.
Pekala Mike, hadi önce sen ol.
Tamam. Önce minicik kolamı içeceğim.
What's the matter with you?
Minicik kapağı çıkardım. Aa, çok sertmiş.
Oh.
Küçücük ama çok lezzetli. Oh, müthiş. Ama çok azdı.
Hadi en sevdiğim kola bana gel. Şimdi seni içeceğim.
Hmm.
Hmm, ve bu arada kolama bal ekleyeceğim. Çok lezzetli bir şey olacak. Ve şimdi asıl önemlisi iyice sallamak. Bir sonraki adım böyle salladıktan sonra buzdolabına koymak. Pekala, hazır çıkarabiliriz. Ah, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ve şimdi işte bu. Jöle oldu kolam. Ah, o kadar lezzetli ki durması imkansız.
Vay canına, çok iştah açıcı.
Bu lezzetli ama yapış yapış, yardım edin.
Her şeyi yedin, şimdi kendin kopar.
Tamam, böylesi daha iyi. Jenny, çok kirlisin ama neyse, şimdi benim sıram. Bu kadar kocaman bir boyut için gereken pipet gerekiyor.
Şimdi hiçbir şey görmüyor. Biz de içelim biraz.
Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz? Bu ne böyle? Hayır, gidin buradan, nasıl utanmıyorsunuz? Gördünüz mü şimdi pipetlerinizi?
Of ya, görürsün şimdi, bir fikrim var. Hadi bana yardım edelim. Hadi bir parti olsun.
Aa, bu ne böyle? Ne yaptınız? Bu kadar köpük var.
Ha, evet, planımız işe yaradı.
Hayır, sırılsıklam oldum.